Biz biraz gerildik. İyi ki buraya gelmişiz. Tam denizin dibindeyiz. Son 7 dakika diye anons yapıyorlar. Ya çok tepeye çıktık. Nasıl bu kıvamı tutturmuşlar bilmiyorum.
Sen de ona vur.
Hadi be şoför, biraz daha bas gaza be.
Bugün görev... Maşallah be.
Ayvalık'a geldiğimizde hiç böyle bir şey yaşayacağımı düşünmüyordum. Toparlanıp yola çıkma vakti. Bütün eksikleri tamamlayalım. Değil mi kaptan?
Kaptan hazır.
<laughs> Ayvalık'a doğru yola çıkıyoruz. Yolda giderken ne olur ne olmaz diye bir yerde durduk. Herhangi bir petrol ofisinde. Şimdi buradan su alacağız arkadaşlar. Ya kamp alanında durmuyoruz çünkü kaç gündür biz kamp alanında değiliz. İstediğimiz yerde durabiliyoruz. En azından suyumuz olsun. 180 litrelik suyumuz var. Bize 3-4 günde yetiyor.
Mavi balık. Aç biraz daha.
Suyumuzu da aldık. Ayvalık'a doğru gidiyoruz. Bu arada ben bir şey itiraf edeyim. Ben hiç gerçek ayvalık tostu yemedim. Yani Ayvalık'ta yemedim. Sen yedin mi?
Aa, Nesko, bu yaptığın çok ayıp ya.
Ben yemedim ve çok merak ediyorum.
Sen kalk dünyayı gez, bir Ayvalık'a gelip tost yeme.
Harbiden ya. Git Hindistan'da jalebiye, burada ayvalık tostu yeme. Ayıp ya.
Çok güzel ama.
Çok merak ediyorum. Şimdi hemen Ayvalık'a gidip tost yiyeceğiz. Biraz acıktık çünkü. Arkadaşlar biz biraz gerildik. Yani Deniz'in de yüzünden anlaşacağı üzere.
Acıktık.
Çok acıktık. Çok sıcak ve bir anda Pelitköy gibi huzurlu bir yerden böyle çok yoğun bir yere gelince biraz afalladık yani. Arabamızı otoparka park ettik şimdi. Biraz bir şeyler yiyelim. Yürüyeceğiz ve hava çok sıcak. En azından evimiz arkada olduğu için hemen üzerimi değiştirdim. Çok terledim çünkü. Ekim'in başı bir anda hava çok ısındı. Bir de hafta sonuna denk geldik. Neyse ki üzerimizi değiştirdik. Şimdi daha rahat rahat gezeceğiz. Az önce Ayvalık'ın sokakları dar derken işte bundan bahsediyordum. Araçla girmek çok zor ama böyle çok tatlı, otantik evleri var. Çok şirin. Biraz da böyle Antakya'daki dar sokaklara ve evlere benziyor. Biz dar sokaklardan bir yere gidiyoruz. Araştırıp bulduğumuz ayvalık tostu yiyebileceğimiz bir yere. Çünkü araştırmalarımıza göre çok güzel ayvalık tostu yapılmıyormuş. Hani ben çok şaşırdım.
Böyle ballandıra ballandıra yazmamış çoğu blog ve TripAdvisor'daki yorumlayanlar falan.
Aynen. O yüzden biz de kendi araştırmalarımıza göre bulduğumuz bir yere gidiyoruz şu an ara sokaklardan. Bu yolu normal bir ana caddeden yürümüş olsaydık muhtemelen sıkılırdık. Ama ara sokaklarda o kadar böyle farklı evler gördük ki rengarenk dar sokaklar.
Bir yerde kiliseler, öbür yanda camiler, minareler.
Evet, tarihi açıdan çok gezilmesi gereken bir yer ya. Bir yemeğimizi yiyelim de bir bakalım. Evet, geleceğimiz yer burasıydı. Arkadaşlar sonunda vardık.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Arkadaşlar Odun Ayvalık'tayız. Şimdi Deniz yiyor. Arkadan çıtır çıtır sesler duyuyorsunuz.
Ocak diye.
Şöyle bir göstereyim öncelikle ayvalık tostunu. Bu klasik ayvalık tostu. İçerisinde kasap sucuğu orijinal. Yani herkes doğru sucuk kullanmıyormuş ama buradaki abla biz doğru sucuk kullanıyoruz dedi. Orijinali sucuk, tulum peyniri ve domates.
Domates.
Ama bize turşu ve ketçap mayonez de ekledi abla.
Ben yorumlarını merak ediyorum. Ben bayıldım çünkü. Ekmeğin kıtırlığı bile güzel değil mi?
Of.
Tost gibi değil ya, başka bir şey.
Bir şey diyeyim mi? İyi ki buraya gelmişiz.
Çok güzel değil mi? Afiyet olsun.
Ben bu kadar daha iyisini bulacağımızı düşünmüyordum.
Ben bitirdim bile neredeyse.
Bu da abla kendi elleriyle vişne suyu yapıyormuş.
<laughs> Süpken gerçek vişne tadını aldın değil mi?
Şuradan gittim. Bize afiyet olsun. Buraya kesinlikle yazın bir kenara geldiğinizde gelin yani buraya.
Bak dün et yedik mesela.
Hı hı.
Hiç paylaşmadık bile değil mi?
Evet.
Leşti çünkü. Ama bu gerçekten hakkını veriyor ya.
Gerçekten sevdiğimiz şeyleri paylaşıyoruz arkadaşlar.
Bize ne burası sponsor ne başka bir şey.
Aynen.
Kendi paramızla oturup yiyoruz yani.
Aynen öyle. Biz ayvalık tostunu çok beğendik burada. O yüzden nasıl yapılıyor, neden bu kadar güzel onu sormak istedik. Ve neden bu kadar güzel bu tost?
Şöyle anlatayım. Şimdi en eski ayvalık tostu tulum peyniri kasap sucuğu şeklinde geçer. Tulum peyniri yöremizden temin ediyoruz. Bergama tulumu özellikle. Çünkü daha az tuzlu oluyor.
Hı hı.
İnsanın yemesine engel olmuyor. Sucuğu da zaten özel olarak Susurluk'tan yaptırıyoruz. Kasap sucuğu şeklinde geçiyor.
Hı hı.
Zaten sosis, salam benzeri ürünler kullanmıyoruz.
Bizim yediğimiz orijinal olan zaten.
Evet, bu en orijinali, en eski ayvalık tostu. İlk çıkan ayvalık tostu diye geçer.
Hı hı.
O yüzden ürünlerimizde başka olarak sosis, salam çeşidi kullanmıyoruz. O kumruya giriyor çünkü. O ayvalık tostu değil.
Hı hı. Aslında kumrunun da orijinali tulum peyniri, domates öyledir orijinali. Sonradan salam sosis eklenmiş.
Evet, sonradan salam sosis eklenmiş.
Çok güzel, çok memnun kaldık.
Çok memnun kaldık biz ya. Teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Şimdi böyle ara sokakları geziyoruz da şöyle mimarisi çok güzel olan Çınarlı Camii'ye denk geldik. 1952 yılında burası yaptırılmış. Çok güzel görünüyor. Bu sokaklarda önceden Rumlar yaşıyormuş. Hatta çok zenginmiş bu Rumlar. Zaten buradaki yapılardan da belli.
Mübadele döneminde zaten gidiyorlar. Burada Türk çok az yaşarmış. Ve zaten buradaki bütün mesela şurada Macaron mahallesi var. Hep onların mahalleleri.
Evet.
Bütün binalar, gördüğünüz birçok yapı onlara ait. Burada kiliseler ve camiler de yan yana görebilirsin. Hatta öyle ki bazı camiler kiliseden çevirmedir. Az önce gördüğümüz gibi.
Az önce gördüğümüz cami aynen kiliseden çevirmeydi. Taksiyarkis Anıt Müzesi. Ara sokaklarda böyle gizlenmiş bir yer. Ya ara sokakta sanki hiçbir şey çıkmayacak gibi.
Bir anda oluyor.
Bir anda, bir anda. Burada müze kart geçiyor arkadaşlar. Şöyle sol tarafta merdivenlerden çıkacağız. Bakın binalara bakın. Hepsi bir uyum içinde şu an. İçerisi de böyle.
Ayvalık deyince hep tost geliyor ya aklımıza. Ama bence buradaki bu farklılığı, bu kültürü herkes bilmiyor diye düşünüyorum. Çok büyük bir kültür var yani.
Yaşadığı kültür zenginliği var.
Burada bir camiler, kiliseler, cumbalı evler, sokaklar böyle dar. Hani bu Antakya'nın dar sokaklarında gezdiğinizdeki o hissiyat var ya, orada da mesela camiler ve kiliseler yan yanadır.
Evet.
Burada da aynen o şekilde. O kültürü burada da hissediyorsunuz. Yani böyle Ege kasabasında böyle bir kültürü hissetmek deniz, kum, güneş dışında bana çok iyi geldi. Biz şu an hangi sokağa girdik, ne yaptık bilmiyoruz.
Ben hatta kayboldum şu an.
Yollar aynen bir şekilde sizi çok güzel yerlere çıkartıyor. Şimdi Macaron Sokağı varmış, mahallesi. Çok merak ediyorum.
Daha...
Böyle canlı bir yer hayal ediyorum.
Ya orası Rum mahallesi.
Aynen. Gerçi burada her yer öyle yani.
Orası çok daha düzenli ve güzelmiş. Orada muhallebi yiyeceğiz.
Evet, gidiyoruz Macarona Sokağı'na. Burayı gezerken gerçekten insan nereye gireceğini şaşırıyor. Takılar bir yandan, güzel böyle rengarenk elbiseler bir yandan, şöyle renkli renkli sokaklarda fotoğraf çekilmek bir yandan. O yüzden Ayvalık'a geldiğinizde kesinlikle bu sokaklara, tekrar söylüyorum, bir gününüzü ayırın. Biz hala Macaron Sokağa gitmeye çalışıyoruz, mahallesine.
Yani mahallesinde.
Ve sonunda Macaron Mahallesi'ne geldik. Hemen zaten şöyle girişinde muhallebici, bu meşhur muhallebici var. Macaron muhallebicisi. Oradan şimdi muhallebi yiyeceğiz. Deniz, söyledin mi?
Reyhan mı, hibiskus mu? Soğuk bir şey yapıyorlar aynı zamanda.
Hibisküsü ben severim.
Güzel oluyor mu?
Evet.
Tamam, bir tane daha.
Çok tatlı bir yer.
Nesibe artık sonunda tatacak. Instagram'a fotoğraf paylaş.
<laughs>
Nasıl kalktı o kaymak gibi?
Evet ya, damla sakızı.
Mıhlama sanırsın. Nasıl?
Çok yoğun damla sakızı geliyor. Hafif ama yoğun. Yani nasıl bu kıvamı tutturmuşlar bilmiyorum. Sulu değil yani. Bakın kıvamı çok yoğun. Ama çok da hafif bir tadı var.
Çok güzel ama ya.
Ben zaten damla sakızını çok severim. Yani gelirseniz tadına bakın. Şunu da hemen tadalım.
Hibisküs çayı nar suyuna benziyor biraz.
Ben onu nar suyu sandım. Hibisküs çayıymış.
Ama gerçekten benziyor. Bu arada hibisküsün faydaları çok fazla. O yüzden ben bunu söyledim. Yorgunluğu alır.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Afiyet olsun demiştim ama şu ayrıntıyı söylemeden geçemeyeceğim. Bu biraz tatlısı yoğun bir muhallebi. Hibisküs çayı da biraz ekşimsi. O yüzden birbirini dengeliyor. Eğer alırsanız ikisini birlikte alın ki tatlılar dengelensin. Şu an bomba gibiyiz.
Çok güzeldi ya.
Muhallebi 18 TL, hibisküs çayı da 4 TL'ydi.
9-9. Normal çay 4.
9 muydu?
Normal çay 4'tü.
Ha, normal çay 4 TL. Tamam, sen 4 deyince kafam karıştı.
Artık seneye gelirseniz kaç olur kim bilir.
Macaron sokağına o zaman mutlaka gelin.
Ama şu...
Bakkaliyesi var. Böyle 80'lere 90'lara ışınlanmış gibi bir havası var.
Evet ya. Sanki film seti gibi yani böyle Cem Yılmaz'ın neydi?
Evet.
İftarlık gazozu muydu?
İftarlık gazoz.
Onu andırdı bana nedense.
Gerçekten. Evet, onun gibi. Zaten sokaklarda öyle olduğu için çok güzel bir havası var. Yani buraya 2-3 gün ayırın arkadaşlar. Hatta şimdi eğer yetişirsek gün batımını izlemeye gidiyoruz. Şeytan sofrası diye böyle tepede olan bir yere.
Ben...
İlk defa gideceğim. Şu an heyecanlıyım, merak da ediyorum.
Güzel bir yer.
Hemen karavanımıza gidip yola çıkmamız lazım. Bakalım yetişebileceğiz mi? Galiba yetişeceğiz şeytan sofrasına. Daha güneş batmadı henüz ya da ucu ucuna yetişeceğiz bilmiyorum ama şu anda bile şu ışık vuruyor ya, o kadar güzel görünüyor ki. Hadi be şoför, biraz daha bas gaza be.
Bugün göremezsek bir daha göremeyiz.
Evet, yarın Cunda'da gidiyoruz çünkü buraya bir daha gelemeyeceğiz.
15 dakika Allah'ım ya.
Ne olur yetişelim, ne olur.
Nereden bileyim ben buranın bu kadar uzak olacağını. Ben 5 dakikalık yer sanıyordum, meğer 20 dakikaymış.
Deniz var ya şu an bildiğin normal araba gibi kullanıyorsun.
Normal arabayı böyle süremem bak, harbi diyorum. Sırf size gösterelim diye.
Varını yoğunu verdi çocuk ya. Girişi 20 liraymış. Şeytan sofrasına gitmek için muhtemelen gerideki araçlar da o yüzden <laughs> orada durdular.
Sağ
Gelmeden önce bütün araçlar geride dur diyordu. Biz de acaba yer mi yok dedik ama meğersem para alıyorlarmış. Neyse, devam edelim. Son 7 dakika diye anons falan yapıyorlar aşağıya.
Kaçırıyoruz.
Biz de son 5 dakika yetiştik diye umut ediyorum.
Hayır, ucunda gitti ya.
Bakalım şimdi göstereceğim size.
Vallahi gitti ya.
Gitti. Son 2-3 dakika ile kaçırdık ama şu kızıllığı bile şu anda çok güzel görünüyor.
Allah rüzgarı duymuyorsunuzdur.
Neyse, en azından yolda gelirken görmüştük biz.
Biz şeydeyiz lan. Kaçtı ya vallahi.
Arka plandan izlersiniz en kötü.
Hem gıra gıra geldik <laughs> arabadakileri.
Şu an kaç tane şey kırıldı kim bilir ya.
Evet, bunun için koşturduk ama şansımız olsun.
Bardak, çanak.
Şu an bile güzel yani.
Güzel canım.
Evet.
Nasıldı deneyimin?
Yani üzüldüm. Üzücüydü çünkü son 5 dakikayla kaçırdık ama olsun. O pembeliği görmek de güzel oldu. Az önce videoda çektim manzarayı ya, orada Cunda Adası da vardı. Biz şimdi bugünden sonra Cunda Adası'na gideceğiz. Deniz'le beraber yer bulmak.
Şu an ama en büyük derdimiz ne?
Şu an nereye park edeceğiz arabayı bakalım.
Hadi gidelim şu yeri bulalım. Akşam olmadan. Evet, Nesibe balık yerken yakalandı.
Şöyle bari çekeceğim diye. Bayağı acıktık. Nereye gideceğiz biliyor musunuz?
Bu arada.
Şu an Sarımsak Plajı'nın herhangi bir sokaktayız şu anda. Luna Park hemen arkamızda. Ben Luna Park'a gitmek istiyorum.
Oraya gitti.
Luna Park'a gideceğim için çok heyecanlıyım ya. Niye böyle oldu bilmiyorum.
Yeri.
Yemeğimizi yiyelim, eğlenmeye gidelim.
Ama bir yerde de bir. Evet, çocuğu gezdirmeye geldim.
Ya çok heyecanlıyım. Ve şey çok büyük, dönme dolap çok büyük. Ne zamandır bilmiyorum ben böyle şeylere.
Ve Nesibe'nin yükseklik korkusu da var.
Yok ya, geçti artık. Ben yamaç paraşütü yaptım. Hadi gidelim.
İyi bakalım. Hadi gidelim.
Bir Luna Park'ın olmazsa olmazı.
Dönme dolaba
Dönme dolap. Şehri görmek için en güzel yer.
20 lira vereceğiz iki kişiymiş. Bayağı yüksek görünüyor. Aslında buna gündüz binmek lazım etrafı görmek için gençler ama idare edeceğiz.
<laughs> Ya çok tepeye çıktık. Çok yüksekteyiz şu an. Şöyle.
Abi saat
Deniz, korkuyor musun? <laughs> Çok güzel ya. Ya ben Ayvalık'a geldiğimizde hiç böyle bir şey yaşayacağımı düşünmüyordum yani.
Çok iyiydi ya.
Hani Luna Parklar oluyor bazı yerlerde ama çok küçük oluyor, bakımsız oluyor ama burası güzelmiş yani, beğendik. Arabamızı her yere park ediyoruz. Nasıl evimiz şurada.
Ev şurada hemen.
<laughs> Biraz daha vakit geçirelim mi?
Daha vakit var, saat 8.
Bence de. Biraz daha bir şeyler yapalım. Tetiği çekiyorum.
Önüne bak. 2'de 0. 3'te 1. Aha 3, 4'te 2. 5'te 3. 6'da 4. 7'de 5.
Nesko?
Hiç ben kendimden beklemiyorum ha.
Ağzına bütün balonları patlatıyor.
Ben içimde bir şey, mafyatik bir şey varmış yani.
<laughs> Bak.
<laughs> Deniz gördün mü nasıl attım? Ha?
Adam dedi ki bunca yıldır bu işi yapıyorum, ilk defa böyle vuran bir abla gördüm dedi.
Ya işte bir kere görür hayatında zaten.
<laughs> Bir daha da olmaz.
<laughs> Neyse biz şimdi çarpışan arabalara binelim.
Çarpışan. Çok yoğunuz şu an.
Evet. <laughs> Ya şu zili duyduktan sonraki heyecan, kapışma heyecanı. Kim kapacak?
Sanki 10 yaşına döndüm ya şu an kafa olarak.
<laughs> Hadi bakalım gidelim.
Gel Ya çarpışan arabaya biniyoruz ya. <laughs> 8 yaşına döndüm. Sen mi süreceksin?
Evet. Deniz hep karavanı sürdü. Ben de bari süreyim yani. Değil mi?
Çok saçma bir video oluyor ya.
Aynen.
Amaçsız bir video.
Hadi. Hadi ama. Sürelim hadi ya. Ya sen bıraksana, ben kullanıyorum.
Çocuk bize fena vuruyor. Nesibe.
Ya sen rahat ol. Ben kaç el ateş ettim orada.
Nesibe kaç.
Ya.
Çocuk bizi duman etti.
Çocuk bize tak.
Çocuk bizi... <laughs> Rezil olduk, rezil çocuğa.
Ya.
Nesibe. Allah'ım sen de ona vur. Sen de ona vur. Nesibe rezil ettin bizi. Kaç direksiyondan.
Hayır, bize tam ortadan vuruyor. Eğleniyor şu an.
Çocuk şu an bizi var ya duman etti.
Tamam, ben şimdi göstereyim.
Duvardan duvara vuruyor.
Sen şimdi gel.
Aha. Hayır. Gel.
Telefonum düştü. Allah kahretsin.
Şu çocuk, şu çocuk. Mahvetti bizi. Vur vur vur. Ya o yine bize vurdu.
Ha, tamam artık gidiyorum ya. Bıraktım artık ben bu işi.
Let's go. Vallahi Remir rezil olduk. Aa, arada kaldık.
Oğlum bizi niye taktınız ya? <laughs> Yeter artık.
Şu abiye vur abiye.
Ay sen bize niye vurdun?
Aa. Kaç kaç kaç. Vurduk. Eyvah. Abi çok iyi biliyor ya. Abi bize bilendi.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç.
Var mı biri?
Dönmek zorundayız. Sen de abiye vurma vurma.
Ay ne olur vurmayın abi.
Yandan vuracak. Aa! Oha! Ne yaptın?
Çok iyi kurtuldum be.
Arkadan gelenler var. Oğlum çok heyecanlı. Boşuna dünyayı gezmişiz. Luna Park'a gelin. Aa! Aa! Mahvettiler bizi, mahvettiler. Tayfun bizi mahvettiler. Bitse de gitsek Tayfun.
Çok iyi kullanıyorum ha.
Nesibe sen sadece şu an kaçıyorsun, kullanmıyorsun. Aa! Abiye vur abiye.
Aa, abi niye bize özellikle gelip vuruyorsun? <laughs>
Sen de abiye vur. Sen de abiye vur abiye.
Ben de abiye vuracağım.
Vur.
Abi nasıl sıkıştırdım ama.
Çocuk yine. Ya çocuk korku filmlerindeki gibi.
Ya evet deme ya.
<laughs> Sessiz sessiz geliyor, kaç.
En son bir Ay yine geliyor.
Kaç. Sen neyin peşindesin kızım?
<laughs>
Aa!
Aa, çok iyi.
Yine geldi. Arkadan.
Ben abiye vurayım ben biraz. Oo.
Oo! Kötü oldu bu. Adam sigara içiyor araba kullanırken. Yine de bizi takla ettirdi. Oo!
Ben şoför olduğum için Deniz hep çekimleri yaptı. Ama ben çok iyi kullandığımı düşünüyorum. <laughs> Sadece bir tane korku filmi gibi bir kız çocuğu vardı.
Madara etti bizi.
Çocuk olduğu için ben de hani çok fazla çarpıp şey yapamadım yani, bir şey olur. Ama çok eğlendim. Kız çocuğuna da helal olsun.
Çok güzel.
Yazın geliyormuş buraya.
Vallahi.
Hep herkese çarpıyormuş, ailesi öyle dedi. <laughs>
Burada en iyi o çarpıyormuş.
Evet. Çok keyifli ama artık biz yavaştan evimize gidelim.
Bir yemek yiyelim bir kere ya. Şu sarımsaklı sahilinde. Bir çöp şiş falan yiyelim.
Evet, gidelim. Tamam, bugün onu yiyeceğiz.
Hadi.
Hadi. Deniz'le gidemedik. 6'da 5. Oo, yine vurdun Deniz. 6'da 5 şunları vuruyoruz. Şu oyuncaklardan birini almak için. Deniz şu an 3'te 3 yaptı.
Ve ben uzağı görmüyorum.
Hadi bakalım. Oo, 4'te 4.
Ha, 4'te 4.
Bir tane daha atarsa alıyor muyuz?
Tekini vurursan hediye.
Hadi. <laughs> Hadi bakalım bir tane.
Çok heyecanlandım.
Alan oluyor mu böyle?
<laughs> Deniz ilk sen almıyorsun. <laughs> Hadi be. Deniz son hakkın kaldı.
Bir atışı daha var. Vurursa hediye.
Hileli ya. Silah yamuk.
Bak.
4'te 4 yaptım biraz önce.
Son hakkın kaldı son. Bak odaklan, tamam mı? Ya hadi ya.
Hep kaybettim.
Alamadık.
Çok iyi gittin aslında ama.
Neyse, oyuncağımızı almadan buradan gidiyoruz. Biraz ev yemeği yiyelim dedik. Bir yere <laughs> geldik.
Kameralara yakalanmam çok güzel.
Böyle azar azar zeytinyağı, şu kabak çiçeği dolması, kızartma, az bir köfte ve çorba söyledik.
Açım nez.
Artık yiyelim de karavanımızı bir yere park edelim bir an önce. Yorulduk ya, spontane olaylar gelişti bugün biliyorsunuz, Luna Park gibi. Artık dışarıda yiyelim dedik. Şimdi bir yer bulduk, bir kamp alanı.
Duru. Ha, Kampala. Ben de ismini hatırlamıyorum ya.
Kamp alanı.
Rastgele aradım telefondan.
Evet.
Açığız gel 150 lira dedi. Sıcak su, duş, tuvalet, her şey varmış.
Her şey varmış.
Her şeyimizi doldurmamız lazım.
O daha ne olsun. Ya zaten bizim her şeyimiz var karavanda bu arada.
Ya ilk gün bir artık bir burayı da deneyimleyelim dedik ya.
Aynen, hani bir karavan alanını sizlere gösterelim için hani bunu yapıyoruz.
Göstermek.
Gidelim o zaman Deniz, ben merak ediyorum nasıl bir yer olduğunu.
Bak bak.
Murat Reis Çamlık diye bir kamp alanına geldik. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama deniz kenarında. Buraya giriş yapıyoruz. Arkadaşlar şu an tam denizin dibindeyiz. Ay da var.
Var ya, benim beklediğimden çok çok daha iyi, bir de güvenli ve sakin.
Burada hem denize girmek için şezlonglar. Yeni yerimiz. Üçüncü yerimiz burası. 4 mü oluyor?
Vallahi bak 4 oldu.
Dördüncü durağımızdayız şu anda. Size iyi geceler demek istedim. Çünkü burası muhteşem, bayıldık. Sabahki halini çok merak ediyoruz. O yüzden sabah burayı tümüyle gösterip videoyu kapatmak istedim. Şimdilik herkese iyi geceler.
Günaydın arkadaşlar, günaydın. Muhteşem bir yerde uyandık. Bugün o kadar güzel bir denizle karşı karşıyayız. Şimdi burada kahvaltı yapacağız birazdan. Deniz muhteşemmiş ya. Çok sakin görünüyor. Zaten burası bir koymuş. Çok da temiz bir denizi var. Gece burada biraz oturduk, keyif yaptık. Çok da güzeldi. Deniz de şimdi sabah kahvaltı hazırlıyor. Şöyle bir gidelim.
Çamaşır bende.
Bulaşık sende. Ne var menümüzde şef?
Ya yumurtalı patates diye giriştim ama inşallah <laughs> niyetimiz öyle ama olacak gibi.
Bakalım hemen. Evet. Ve Deniz'in kahvaltısını bekliyoruz. Vay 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 vay. Aç bakalım tavayı.
Maşallah be. MasterChef'e mi katılsam ne yapsam?
Muhu! Ellerine sağlık. Sonlara doğru beraber hazırladık. Ama işbirliğiyle beraber çok güzel bir takım ruhumuz oldu.
Önemli olan niyet. Her zaman Deniz Bey'le bana 5 puan.
Teşekkürler şef. Deniz, gerçekten ellerine sağlık.
Olmuş mu? Harbi.
Kahvaltı güzel olmuş, beğendim. Yani pişme dengesi, içindeki asidik denge gayet yerindeydi.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
O zaman MasterChef'e
Aynen, bir başvuru bence. <laughs> Evet, biz şimdi kahvaltımızı yaptık. Bu arada buranın koyu çok sığ arkadaşlar denizi. Onu da söyleyeyim. Araya sıkıştırayım.
nereye kadar yürüdü az önce?
Evet.